Ay!
Uyumayanlara anne terliği.
Ay geliyor geliyor.
Uyumayanlara anne terliği. Örtün. Geliyor.
Ay ay.
Başka uyumayan çocuk var mı?
Uyuduk. Ay geldi.
Hii, çok çirkinsiniz ya.
Hadi şunu yapalım.
Siz birlikte mi uyuyacaksınız?
Evet.
Neden?
Ee, hayır oyun oynamayacağız.
Oyun oynayacağız.
Ee, bu korkak tavuk gidiyor korkuyor.
Neyden korkuyor?
Ben korkmuyorum ki.
Gidiyor benden korkuyor. Sinekten korkuyormuş arkadaş.
Dur sen hayvandan korkuyorsun ben değil.
Arkadaşlar uyurken pıt zortlatıyor. Bir de şöyle bakın.
Gel şöyle.
Bakın şöyle. Hiç fark etmiyor benim yüzüme osuruyor. <laughs> Şaka ya. Benim burama osuruyor ya.
Bak şöyle.
Zortlatıyor.
Hadi yatın, hadi uyuyun. Hadi iyi geceler.
Tamam.
İyi geceler.
Hadi ama. Çek.
Iy. Ya anne ya.
Ne oldu gene? Şu çocuğun gülmesi. Duru böğürme. Hadi yatar mısınız artık? İyi geceler.
İyi geceler. Arkadaşlar iyi geceler.
İyi geceler.
Bunlar bu gece uyumaz ama neyse.
Ya anne.
Al terlik gerçekten terlik geliyor.
Ya yapma ama yeter ya. Çeksene şunu.